Merhabalar, satın alma sürecinizde hatalar ya da suistimaller yaşanıyor olabilir mi? Artık bunu hızlı denetlemenin zamanı geldi. Yapay zeka destekli iç denetim sistemimizle tanışın. Satın alma sürecinizdeki her adımı adeta bir şahin gibi takip ediyoruz. Ödeme koşulları belirtilmemiş siparişlerden, fatura girişi yapan kullanıcının aynı zamanda siparişi açması gibi durumlara kadar tüm sistem hatalarını anında tespit edip size bildiriyoruz. Nasıl mı? Bir örnek verelim. Mal girişi yapılmamış ama fatura girişi yapılmış siparişler veya faturadaki miktarın mal kabul miktarından fazla olduğu kalemler. İşte bu ve 500'den fazla benzer senaryoyu otomatik olarak tarayarak sorunları anında yakalıyoruz. Kendinizi güvende hissetmek mi istiyorsunuz? Varlıklarınızı hata veya suistimallere kaptırmamak mı? O halde hemen bizimle iletişime geçin. Güvende kalın, denetimde kalın, kazançta kalın. Yapay zeka ile iç denetimde devrim yaratın.
Keep your assets safe with us.